Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Lookonchain son dört ayda kırk sekiz milyon doların üzerinde kazanç elde eden bir trader'ı ortaya çıkardı. Kendisi on beş farklı coin'e yatırım yaptı ve toplamda kırk sekiz milyon dolar kar elde etti. Peki kriptoda sepet yapmak neden önemli? Gelin yakından bakalım. Kripto piyasalarında dikkat çeken adreslerden biri Nisan ayından bu yana özellikle Hyperliquid platformunda işlem yaptı. Trader, Ethereum, X R P, Solana ve Chainlink gibi on beş farklı token üzerinde açtığı uzun pozisyonlardan otuz sekiz milyon dolardan fazla kar elde etti. Bununla birlikte aynı trader Nisan ayında üç yüz dokuz wrap Bitcoin alarak ortalama yetmiş dokuz bin yedi yüz yetmiş sekiz dolardan pozisyon açtı. on altı Haziran'dan itibaren bu varlıkların yüz doksan dokuzunu ortalama yüz on bin altı yüz seksen dolardan sattı ve satışlardan yirmi iki nokta sıfır altı milyon dolar gelir elde etti. Elinde kalan yüz on Bitcoin'in güncel değeri yaklaşık on iki buçuk milyon dolar seviyesinde bulunuyor. Bu işlemler sayesinde toplamda on milyon dolara yakın ekstra kar sağladı. On-chain veriler bu yatırımcının stratejisinin özellikle disiplinli kaldıraç kullanımı ve uzun vadeli pozisyonlardan geldiğini ortaya koyuyor. Kripto toplumda akıllı para olarak alınan bu tür hareketler bireysel yatırımcılar için de önemli bir gösterge oluşturuyor. Bu yatırımcının son dönemdeki agresif alım-satım stratejisi hem Bitcoin hem de önde gelen altcoin'lerdeki fiyat hareketlerine paralel güçlü kazançlar getirdi. Topluluktaysa bu trader piyasanın akıllı oyuncularından biri olarak yorumlanıyor. Peki kriptoda sepet yapmak neden önemli derseniz, şimdi şöyle arkadaşlar, kripto piyasası çok dalgalı. Tek bir coin'e yatırım yapmak tüm riskinizi o coin'e bağlamak demek. Balina yatırımcılar bunu yapmıyor, farklı coin'lerden oluşan bir sepet hazırlıyorlar. Bu yöntemse şunları sağlıyor. Öncelikle riski dağıtıyor çünkü bir coin'in değeri düşse bile diğerlerinden kazanma şansı artıyor. Bir de bunu yaparak hani bu sayede farklı trendleri de yakalayabiliyorsunuz. Örneğin biri ödeme çözümlerinde, diğeri DeFi alanında büyürken hepsinden pay almak gibi düşünebilirsiniz. Öte yandan daha dengeli kazançlar da elde edebiliyorsunuz. Ani düşüşlerde portföyünüzün tamamı etkilenmiyor. Bu yatırımcıysa kaldıraçlı işlemlerle karını katladı. Ancak kaldıraç kazancı artırırken riski de büyütüyor. Yanlış zamanda alınan bir pozisyon ciddi kayıplara yol açabilir. Yani sepet yapmak akıllıca bir strateji olsa da dikkatli olunması gerekiyor. üç beş farklı coin'den oluşan küçük bir sepet hazırlamak özellikle yeni başlayanlar için mantıklı bir strateji. Böylece hem riski bölmüş olursunuz hem de piyasadaki farklı fırsatları değerlendirme şansınız oluyor. Piyasada ilgi gören başka coin'ler de var. Bunlardan biri de Wall Street Pepe. Bunun nedeni W P tokenlarına sahip olmanın meme coin merakları için özel olarak tasarlanmış D E X'e erişim sağlayacak olması. Bu sayede token sahipleri düşük işlem ücretleri gibi özel avantajlar da elde edebilecek. Proje yüksek riskli, yüksek ödüllü ticaret stratejileri için bir platform sunarken Pepe meme coin'in popülaritesinden de yararlanmayı amaçlıyor. Platform ayrıca ekosisteme katılımı teşvik etmek için likidite sağlayıcılar için token airdropları sunacak. O halde siz de Wall Street Pepe'yi merak ediyorsanız açıklama kısmındaki linkten detayları öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.